Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde inanılmaz lezzetli borcamda çikolata soslu muhallebi yapacağız. Bu muhallebiyi çok beğeneceğinizin garantisini vererek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, muhallebimiz için uygun bir tencereye üç buçuk yemek kaşığı un, üç buçuk yemek kaşığı nişasta ve üç buçuk yemek kaşığı irmiği alıyorum. Üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı artı bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Ve aynı bardak ölçüsüyle altı su bardağı sütüm var. İlk etapta sütten az bir miktar ilave ederek malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri içerisinde hiç topak kalmayana kadar iyice karıştırdıktan sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra muhallebiyi pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve muhallebiyi kısık ateşte başından hiç ayrılmadan ve sürekli karıştırarak pişirdim. Altını kapatır kapatmaz bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Ve ilave ettiğim malzemelerle de güzelce karıştırıyorum. Malzemeler iyice karıştıktan sonra muhallebimiz hazır. Evet, muhallebiyi pişirmeye başlamadan önce orta büyüklükteki kare borcamın her yerini su ile çalkaladım ve fazla suyunu boşalttım. Şimdi hazırlamış olduğum muhallebiyi sıcakken hemen vakit kaybetmeden borcama boşaltıyorum ve daha sonra eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve muhallebiyi düzelttikten sonra şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi muhallebimizin çikolatalı sosu için küçük bir sos tenceresine bir paket kremayı alıyorum. Ve daha sonra kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıtmak üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum.
Ve kremayı başından ayrılmadan karıştırarak kısık ateşte kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. Kaynamaya başladığı anda hemen altını kapattım ve şimdi içerisine yarısı sütlü yarısı bitter olmak üzere iki yüz gram çikolatayı ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak çikolataları içerisinde eritiyorum. Ve sosu homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra kenarda bekleyen tatlının üzerine döküyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Bu arada elli gram kadar beyaz çikolatayı da benmari usulü erittim ve bir sıkma torbasına aldım. Ucuna bir kürdanla delik açtıktan sonra aynen videoda gördüğünüz gibi sosun üzerine sıkıyorum. Ve daha sonra yine videoda gördüğünüz gibi bir kürdanla şekil veriyorum. Ve şeklini de verdikten sonra borcamı en az üç saat bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tatlıyı yaklaşık dört saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi keserken üzerindeki çikolataların çatlamaması için bıçağımı her seferinde kaynar suya batırıp çıkartıp bir peçeteyle kuruladıktan sonra kare dilimler şeklinde kesiyorum ve servise hazırlıyorum. Ve şimdi hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bu arada belirtmek istiyorum ki bütün samimiyetimle söylüyorum. Şu ana kadar yediğim en lezzetli muhallebiydi. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böyle Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.